Dünyada Amerika Birleşik Devletleri'ni vergiye bağlamış tek millet Türk milletidir. Osmanlı Devleti zamanında bin yedi yüz doksan beşte yürürlüğe giren anlaşma ile Amerika, Osmanlı Devleti'ne altı yüz kırk iki bin altın ve yıllık on iki bin altın vergi ödemeyi kabul etmiştir. Bunun karşılığında A B D gemileri Akdeniz'de dolaşma izni alıyordu. Dili Türkçe olan ve yirmi iki maddeden oluşan anlaşmaya Başkan George Washington ve Cezayir Beylerbeyi Hasan Dayı imza attılar. Böylece A B D yıllık vergiye bağlanmış oldu. Ayrıca Amerika'nın İngilizce dışında bir dille yaptığı tek uluslararası anlaşmadır. Anlaşma Osmanlı Türkçesiyle yapılmıştır. Dünyada iki defa çağ açılıp kapanmasına sebep olan tek millet Türk milletidir. Yeryüzünde çağ açıp kapatan üç millet vardır. Birincisi Sümerlerdir. Yazıyı icat ederek tarih çağlarını başlatan millettir. İlk çağ böyle başlamıştır. İkinci millet Türk milletidir. Kavimler göçüyle batıya göç eden Türk boyları, buradaki barbar ırkların Avrupa'ya göç etmesine ve birçok olayın zincirleme olarak yaşanmasına sebep olmuşlardır. Ayrıca İstanbul'un fethiyle Orta Çağ kapanmış, yeni çağ başlamıştır. Üçüncü millet Fransızlardır. Fransız İhtilali ile bütün dünyadaki imparatorlukların yıkılmasına, ulusal devletlerin kurulmasına yol açmışlardır ve yeni çağın kapanıp yakın çağın açılmasına sebep olmuşlardır. Teşkilatçılık. Türk milleti, ordu ve devlet sisteminde dünyanın en başarılı milletlerinin başında gelir. Tüm dünyaya atı evcilleştirmeyi, at üzerinde ok atmayı, orduyu onluk sistemine göre ayırmayı ve bunun yanında birçok savaş taktiği öğreten millettir. İşte Türkler hakkında belki de ilk defa duyacağınız müthiş bir Çin atasözü. İki Yahudi bir araya gelse şirket, iki Türk bir araya gelse devlet kurar. Bu millet özgürlüğüne inanılmaz derecede önem vermiştir. Esarete hiç tahammülü olmayan bu milletin cesareti de yabancıları hayran bırakmıştır.
Einstein'ın Türkler hakkındaki sözü, Türk askeri cesurdur. Ana vatanını sever ve onun için gerekirse çekinmeden canını feda eder. Tarihte onlarca devlet kuran bu millet üç defada dünyaya hükmetmiştir. Osmanlılar, Selçuklular ve Hunlar. Batılı bir ünlü, Türkleri tarih kitaplarından çıkarsanız tarih dersi kalmaz diye olayı çok güzel özetliyor. Dünyada tek bir savaşta bir çağ sona erdiren tek millet Türk milletidir. İstanbul'u fetheden Fatih, Bizans İmparatorluğunu tarihe gömmüş ve Orta Çağ'ı bitirip yeni çağın başlamasını sağlamıştır. Bugünkü Batı medeniyetinin oluşmasına zemin hazırlayan temel etken İstanbul'un fethidir. İstanbul tarihte hiçbir zaman popülaritesini yitirmeyen muazzam bir şehirdir. Halen dünyada en çok turist çeken illerdendir ve insanların en çok ismini bildiği birkaç kentten birisidir. Dünyada turistlerle yapılan anketlerin birçoğunda dünyanın en beğenilen şehri seçilen İstanbul, hem tarihi hem de doğa güzellikleriyle dikkat çekmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.